Sağ elini yaralamış. O elle sınavda nasıl yazacak?
Gopi kızım bu sınava mutlaka girecek.
Ama nasıl anne?
Gopi yazamıyorsa ne olmuş yani? Rashi yazabilir.
Bu sınavın toplam süresi 2 saattir. Tamam mı? Bol şans.
Kağıdı ver. Söylesene. Tüm sorulara cevap verdin mi? Bu soruya hangi cevabı verdin?
Onu cevaplayamadım Ahem.
Cevaplayamadın mı? Cevaplayamadım da ne demek? Senden de bu beklenirdi zaten Gopi. Aptallık! Bu sınavdan kalacaksın. Göreceksin. Kalacaksın.
Masum yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal 7'de.